Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz diye sora- sorarsanız karşınızda Doritos Risk. Gördüğünüz gibi bugün Doritos Risk'i deniyoruz. Umarım çok fazla yanmayız, şanslı olur oluruz. Şimdi üç üç şeyle yiyeceğiz kaybedersek. Bir yazı tura atacağız. iki iki kişilik oyun oynayacağız. Karşıdaki bilgisayar olacak. Ee, iki, iki tane şeyle arkadaşlar. İnşallah yanmayız, oyunu kazanırız. Ve yazı turada da inşallah yazı deriz, yazı gelir, tura deriz, tura gelir. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Başlayalım. Şimdi burada burada yazı turamız var. Ee, yazı ya. Oo, yazı geldi. Güzel, yemiyoruz. Tek tura diyorum bu sefer. Niye dönmüyor bu? Haydi yazı geldi. Yazı geldi gördüğünüz gibi. Yandık. Haydi bismillah. Küçükle başlayalım. Evet, şanslıyız arkadaşlar. Acı gelmedi. Devam ediyoruz şimdi. Sıradaki oyunumuza. Evet, sıradaki turumuza devam ediyoruz. İkinci şeyimiz oyun. Oyunda kazanamazsak ee, yiyoruz Doritos riski. Evet, umarım görüyorsunuzdur. Bakayım, evet görüyorsunuz. Ve başlayalım. Oyunu yenemezsek Doritos riski yiyeceğiz. Hayalet var. Hayaletten kaçmamız lazım. Hatta şöyle yapalım. Hayalet beni kovalamıyor şu an. Ben pıstım şuraya. Tam gözükmüyor acaba. Büyük ihtimal sizde ama. Bakın şöyle. Hayalet kovalıyor. Ana, kaybettik arkadaşlar. Evet, Doritos riski yiyoruz. Maalesef. Haydi bismillah. Umarım, umarım gene şanslı çıkarız.
Bu cips acı mı değil yoksa biz mi şanslıyız? Anlamadım. iki üç tane yiyelim. Of. Yanmaya başladık arkadaşlar. Şanslıymıştık, sonunda yanmaya başladık. Su nerede su? Bir tane daha yiyoruz. Uf. Evet arkadaşlar. Baya yanıyoruz. Of. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Daha fazla ya ne yiyeyim, yani neyle yanalım. Yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Seviyorum. Görüşmek üzere. Of, yanıyoruz ya.